Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir efsane daha geçti bu tarz benim sahnesinden. Çok teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz efendim. İyi akşamlar.
Çal kanunum çal, derdini söyle bana. Çal çal kanunum çal, derdini söyle bana.
Ay! Sevgili izleyiciler, bu tarz benim de güzel bir gece geçirdik. 80'lerde her zaman çok eğleniyoruz. En sevdiğimiz konseptlerden biri. Dolu dolu nostalji yaptık. Çok eğlendik müthiş konuklarımızla. Tabii ki rekabet yanı sıra devam etti. Şimdi kararların açıklanacağı o ana geldik. O an bu an sevgili izleyiciler. Dakikalar sonra 12 yarışmacımızdan biri daha bu yarışa nokta koyacak, hayalleriyle vedalaşacak. Ama öncesinde bakalım yarışmacılarımız bu gece kimlere dokunamayacak? Ben Kemal'den yine taçları sahipleriyle buluşturmasını rica edeceğim. Ve Zeynep Öztürk. Teşekkürler, oturabilirsiniz. Teşekkürler Kemal. Sevgili izleyiciler, jüri üyelerimiz bütün bir gece boyunca 80'li yılların konsepti dahilinde tarzlarını sergileyen yarışmacılarımıza puanlarını verdiler. Ve en yüksekten en düşük puana doğru sıraladığımızda alınan puanları jürinin 3. haftada tarz değilsin dediği yarışmacı Gülşah Yanaş. Gülşah, korktuğun başına geldi mi?
Geldi.
Geldi.
Biliyordum zaten.
Jürinin puanlarıyla buradasın.
Evet.
Yarışmacıların mı ismin, belki söylerlerdi ismini. Hangisi daha iyi ya da ne bileyim, burada olmak zaten tabii ki kötü de.
Bence her ikisi de kötü. <laughs> Yani arkadaşlarım da göndermiş olsaydı kötü olacaktı. Jürinin de verdiği düşük puan olduğu için yine kötü benim için tabii ki.
Peki bir ihtimaldir, elenirsen karşına kimin geleceğini bilmiyoruz. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Yani heyecanlıyım ama niyeyse içimden bir his, kendim gidecekmişim gibi hissediyorum.
Allah Allah.
Ama bilmiyorum. Yani geçen hafta çok şaşırmıştım Melisa gittiği için.
Hı hı.
Bu hafta yine şaşırır mıyım yoksa haklı mı çıkarım bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Peki hazır mısın? Bakalım karşına kim gelecek?
Hazırım.
Ki ben o zaman yarışmacı arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Ve şimdi artık onların kararı konuşacak. Sevgili yarışmacılar, 3. haftadayız. Artık bu eleme aşamasına alıştınız, biliyorsunuz. Belki bir gün sizin de başınıza gelecek. Orada kendinizi bulacaksınız. Tamamen performanslarınızla, hafta içindeki yıldızlarla, taçlarla, buradaki kendinizi burada tutmanın enstrümanlarını zaten biliyorsunuz. Ama gün gelecek, burayla vedalaşacaksınız. Ta ki bu maratonun sonuna kadar. Mühim olan işte o sona varabilmek. Bu gece sizlerden yine elenmesini istediğiniz yarışmacının önce neden elemek istediğinizi, ardından ismini açıklamanızı rica edeceğim. Sırasıyla başlayalım isimleri almaya. Nazlı.
Ben birincisi tarzı olmadığını düşünüyorum. Bir tarzı yok. İkincisi saygısız olduğunu düşünüyorum. Nerede olduğunu unutuyor. Bir tarz yarışmasındayız. Üçüncüsü ispiyon var ve başkasının hayatını, özel hayatını deşifre etmek gibi bir saygısızlık yaptı. Bunun için Maria diyorum ve hiçbir zaman da bu kararım değişmeyecek. Her hafta onun adını söyleyeceğim çünkü ondan daha az tarzı olan birini görmüyorum burada. En önemli sebebi de dediğim gibi saygısız olması, başkasının hayatına, özel hayatına karışması.
Maria.
Tabii ki ilk önce başkasının hayatının özel bir alanına girmedim. O kendi özel alanını başkasıyla paylaşarak bence yanlış yaptı. Onun dışında tabii ki arkadaşıdır. Onu savunmaya çalışıyor şu anda.
Başkası olsaydı da bunu yapardım.
Diyebileceğim bir şey yok. Teşekkürler Nazlı.
Rica ederim.
Oturabilirsiniz. Gülay.
Bana göre tarz olmadığını düşünerekten Maria diyorum.
Tarzı olmadığı için.
Aynen.
Peki. Nazlı Hamarat.
Performansa göre en büyük hatanın ona ait olduğunu düşünüyorum. Ayrı bir kıyafetinin altına topuklu ayakkabı giymek gibi hata yaptı kendisi. O yüzden Melisa diyorum.
Melisa. Teşekkürler Nazlı. Emel.
Kişisel hiçbir sorunumuz yok. Seviyoruz birbirimizi. Yalnız hani hafta içini de göz önünde bulundurarak ben hani benim tarzıma hitap etmiyor. Hani tarz olarak görmüyorum. Hani bazen ediyor, bazen etmiyor. O yüzden Melisa diyorum.
Melisa. Peki şu ana kadar iki isim söylendi. İki Maria, iki Melisa. Devam ediyoruz. Özden.
Rüküşlüğün ete kemiğe bürünmüş hali olduğunu düşünüyorum. Ben kendimi seviyorum, sinir sistemimi korumak zorundayım. Maria'yı gerçekten sevmiyorum. Hayatımda sevmediğim tek insan o olabilir. Bana çok büyük bir saygısızlık yaptı. Zaten bu bilinen bir şey. O yüzden Maria diyorum. Maria burada olduğu sürece Maria demeye de devam edeceğim.
Maria. Var mı söylemek istediğin bir şey Özden'e?
Ya kendi açısından tabii ki haklı olabilir ama ben rüküş olduğumu düşünmüyorum.
Haksız bir şey yaptığını kabul ediyorsun kendi açısından haklıydı derken. Teşekkürler Maria.
Hayır, benim ismimi vererek haklı olduğunu düşünüyorum. Onun dışında özel hayatıyla ilgili söylediğim gibi ben bir şey söylemedim. Sadece olan zaten herkese anlatıyor yani. Herkese anlatılan bir şey de özel hayat olmuyor bence.
Teşekkürler Maria. Burnun uzuyor. Bak jüriye kadar gidiyor burnun. Pinokyo Maria.
İnsanlar izliyor zaten. Çok önemli değil.
Kelimelerimize dikkat edelim. Oturabilirsin Maria. Nazlı, bir şey mi demek istedin?
İçimden yani sürekli hep insanlar, halk, insanlar, halk bu kadar da oynadığını belli etme bence. Yani insanlar dediğin zaten halk oluyor Maria'cığım lütfen.
İnsanlar diyorum. İnsanlar izliyor bize.
Gerçekten.
Tamam.
Tamam ben anladım sen de anla tamam bu kadar.
İnsanlar.
Peki, Gökçe.
Bugün en beğenmediğim kişiyi söyleyeceğim. Kişisel hiçbir sorunum yok. Melisa diyorum.
Melisa. Eşit gidiliyor isimlerde. Maria, Melisa, Nihal.
Burada 24 saat geçiriyoruz. Ben sevdiğim insanlarla birlikte olmak istiyorum. Duygusal karar vereceğim, tarza göre değil. Tarzı kötü, o ayrı mesele ama gerçekten nefretini bile samimiyetsiz bulduğum için Melisa diyorum.
Maria.
Burası evet bir tarz yarışması. Biz kıyafetlerimizi sergiliyoruz ama aynı zamanda davranışlarımız, hareketlerimiz, konuşmalarımız çok önemli. İnsanlara örnek oluyoruz ve bence Özden hiçbir şekilde insanlara örnek olabilecek bir insan olmadığı için ben Özden diyorum.
Özden.
Söyleyeceğim hiçbir şey yok. İnsanların yaptığı yorumlarda da bunu görüyoruz. Gayet seviliyorum ben. İlk başta oynadığımı düşündüler. O yüzden çok tepki aldım. Şu anda insanların tepkisine bu kadar önem veriyorsak sevildiğimi düşünüyorum ve ben iyi örnek oluyorum. En azından senin gibi böyle ismim yazıldığında kötü skandallar senin yüzünden, anladın mı? Sen kötü örnek oluyorsun. O yüzden.
Peki. Zeynep.
Ben hala <laughs> karar vermiş değilim. Yani
Sıra sende. Bir isim ve neden vereceksin bize?
ya kesinlikle hiçbir kişisel problemim yok.
Ben Maria diyorum.
Peki.
Sadece hani en küçük halka olduğu için hani giyim konusunda. Yoksa kesinlikle kişisel bir sorunum yok.
Zayıf halkalardan biri diyorsun.
Evet, zayıf halka.
Peki. Teşekkürler. Maria, oturabilirsin.
Teşekkürler.
Melisa.
Ben şu ana kadar bu kararıma hep saygılı, sadık kaldım. Sadece tarza göre hep karar vermiştim ama şu anda bunu kıracağım. Çok fazla saygısız olduğu için ve 24 saat onunla burada zaman geçirmek ızdırabını yaşamak durumunda kaldığım için Nihal.
Nihal. Kalkar mısın lütfen? Var mı söyleyeceğim bir şey?
Söyleyecek bir şeyim yok. Ben de onun gitmesini istiyorum sonuç olarak. Benim adımı söylemesi gayet doğal.
Peki. Son ismi alacağız. Şu anda eşitlik var. Almila.
Ben hafta içi ve bugünkü performansa bakarak Melisa ve Maria arasında kaldım.
Hı hı.
Maria diyorum.
Maria.
Bu kadar. Ya, sadece bugünkü performansı ve hafta içi performansından dolayı.
Nedenin? Peki, teşekkür ediyorum. Maria'cığım, seni yanıma alıyorum.
Tabii ki.
Performanslar, işte yaptığın yorumlar.
Evet.
Ne düşünüyorsun kararları? Nasıl değerlendiriyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Beklediğin kişilerden beklediğin...
Tabii ki beklediğim bir şeydi. Sonuçta düşük puan almadığım sürece.
Hı hı.
Kızların benim ismini söyleyeceklerini biliyordum. Ama <clears throat> benim çizgim bellidir.
Hı hı.
En başından sonuna kadar. Kalsam da kalmasam da ben böyleyim. Yani benim düşüncelerim ya da karakterim ya da onlara karşı olan davranışlarım değişmeyecek.
Değişmeyecek.
Kesinlikle.
Yani bu manzarayı galiba sıklıkla
Evet. Ama gidersem de tabii ki üzüleceğim. Fakat şöyle üzüleceğim. Hani buradan ayrıldığım için üzüleceğim.
sevmeye başladın sen burayı.
Sevdim, ben çok sevdim. Kalırsam da devam.
Devam. Ama çizgimden çıkmadan.
Asla, asla.
Peki. Karşında Gülşah var. Ne düşünüyorsun?
Başarılar diliyorum. Kalmasını, yani tabii ki ben gitmek istemem ama onun kalmasını da isterdim. Yani ne olursa olsun. Sonuçta o da bir yarışmacı ve bilmiyorum.
Gülşah.
İsterim yani.
Hafta içi o kadar şey saydın, yazdın, çizdin. Burada kalmasını isterdim.
Ama tartışıyoruz sonuçta, tartışabiliriz.
Hakkımızda hayırlısı olsun canım. Artık son kurşunu jürilerimiz atacak.
Tabii ki.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum ona.
Maria ile karşı karşıya olmak artık yorumlayacak bir durum içerisindesin. Ne söylemek istersin?
Yani zincirin iki zayıf halkasıyız bence. O yüzden %50 %50 olduğumuzu düşünüyorum.
Hiçbir tahmin yapamıyorum. %51 bile diyemem ne kendime ne ona. İkimizin de hakkında hayırlısı olsun. Kimin hakkıysa o devam etsin.
Yaşayalım ve görelim diyorsun.
Evet.
O zaman sizi jürinin karşısına alıyorum.
Teşekkürler.
İkinize de bol şans.
Teşekkürler.
Sevgili jüri üyelerim, 3.
Evet.
haftadayız, buradayız ve karşımızda Maria ve Gülşah var.
Şu anı her cumartesi yaşarken çok üzülüyorum. Yani gel demek kolay da git demek çok zor derler ya.
Sen sola doğru git. Ben gittikçe geliyorum.
Ben önce Gülşah diyorum.
Gülşah.
Neden Gülşah diyorum? Gülşah, bütün kızlar hepsi zaten çok cici kızlar. Gülşah maalesef bu hafta özellikle hiç şey yapamadı. Yani 4 gün gibi dersini iyi çalışmadı. Gülşah'cığım çok üzülüyorum ama her hafta birinizi yollayacağız buradan.
Tabii ki.
Keşke daha çok kalsaydın. Keşke daha çok kendine özen gösterseydin. Biraz kolaya kaçtın ve arkadaşların arka... Evet, biraz önce bir şey söyledin. Dedin ki zincirin zayıf halkalarıyız. <clears throat> Maria da zayıf bir halkası ama Maria senden daha bir çalışkan olmaya başladı bu haftaya gelirken. Üzgünüm.
Teşekkür ederim.
İyi bir kızsın. Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Seni çok sevdim biliyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ne yapalım?
Teşekkürler Nurella. Ivana.
Ben de çok üzülerek söylüyorum. Gülşah, Maria senden bir tık daha tarz sahibi olduğunu inanıyorum. Ondan dolayı Gülşah, bize izlemeye devam et.
Gülşah.
Tamam.
Biliyorum çok sorunların var. Cevap istiyorsun. Öğreneceksin eminim. İzlemeye devam. Belki tekrar başvurursun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Uğurkan.
İkinize de 4 verdim. İkiniz de karma karışıksınız. İkinizi de seviyorum. Artık hepinizi seviyorum. Çünkü benim uğurlu odamdan gelenlersiniz. Benim için çok önemlisiniz. Şu ana kadar hep Maria'yı korudum. Maria buraya bir sürü geldi. Ama şu anda korumayacağım.
Maria diyorum.
Uğurkan Maria dedi. İki Gülşah ve bir Maria isimleri var. Gelen bu tarz benim jürisinden. Kemal.
Uğurkan'ın bir şekilde sosyal bir ilişkileri var onlarla. Koreografilerini yapıyor, onlarla çalışıyor, vakit geçiriyor. Benim öyle bir ilişkim yok. Sosyal olarak onlarla burada görüşmüyorum, konuşmuyorum. Dolayısıyla hiçbirisine bir gönülden bir yakınlığım yok. Ben sadece net olarak tarzlarını eleştirebilirim. Karakterleriyle, kişilikleriyle ilgili bir fikrim yok hala. 3. haftadayız. Belki ilerleyen zamanlarda kalanlarla illaki olacaktır, birbirimizi tanıyacağız. Ben performanslara göre değerlendiriyorum sadece. Ve bakarsak Maria genelde bir hal tavır içinde, bir tutum içinde ve çok fazla ifade edemiyor kendini.
Duyamadım sizi çok fazla.
İfade edemiyor kendini. Ama bir tahtaya yazarsak Gülşah daha çok ifade edemiyor kendini.
Gülşah.
Yani Maria, ben bu manzaraları daha önce gördüm, yaşadım. İnşallah sonun benzemez.
Karar ortada ama ben sizin de...
Silmemiz mümkün mü?
Yani
herhangi bir etkisi olmayan bir cevabı paylaşmış olmayalım diye.
Evet, kesinlikle, çünkü burada Olmak çok zormuş yani, hele ki.
Peki.
En son şey biz...
Şu anda matematiksel olarak bir katkımız yok.
Yok, evet.
Duygusal olarak bir katkımız olsun.
Peki.
İkisinin de gitmesini istemiyor idik.
Evet.
Peki.
İkisini de tutuyor idik. Bu bir yarışma. Dünya Kupası'nı bile sadece bir takım kazanıyor. Dolayısıyla gidenlere de kalanlara da biz yapışık kardeşler olarak başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Maria.
Efendim.
En önemli kızım gitti koreografide ve danslarda.
Aa, ben de artık oynamaya başladım.
Yapamıyorsun işte be. O zaman evde oturacaksın, çalışacaksın. En iyi dansları yapmaya çalışacaksın. Yakarım seni yoksa.
Teşekkür ederim.
Gülşah'la vedalaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim. İçeride vedalaşalım. Öpmüş varsayıyorum.
Yani gideceğimi biliyordum zaten. Çünkü yayında da dediğim gibi zincirin son halkasıydım. Yani zayıf halkalarındandım daha doğrusu. Arada haksızlık olduğunu da düşünüyorum. Bazen düşünmüyorum da. Ama sadece biliyorum ki burada iki yüzlü insan, oynayan insan çok yarışmacılar arasında. Bence izleyip onlara devam edin. Kimin gerçek yüzü olduğunu görün. Ben elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Tarzımı değil, onların yüzünü göstermeye çalışmışım. Hata etmişim. Bir daha böyle bir şeye başlasam milletin kişiliğiyle değil, hani kendi karakterim böyle çünkü ben bir şeyi kabul edemediğim zaman onu söylemek istiyorum. Hani milletin talini, tavrını, karakterini değil de tarzını eleştirip yorum yapsaymışım daha iyi olurmuş. Zaten bildiğim bir cevaptı gideceğim. Hani hissettiğim bir şeydi. O yüzden hani gidip sarılıp bunu bir böyle seremoniye dönüştürmek istemedim. Aa işte görüşürüz falan filan. Çünkü zaten hepsiyle, birkaç tanesiyle dışarıda görüşeceğim. Onlar hala benim arkadaşım, hala dostum olacak. Ben elendim ama onların gerekirse alışverişlerine kadar yardım edeceğim, uğraşacağım, onlar için koşturacağım. Sadece hani öyle ayrılmak istemedim yani. Herkes gülerek, el sallayarak ayrılmak istedim.
Sevgili izleyiciler, bu tarz benim de 3. haftada vedalaştığımız yarışmacımız Gülşah oldu. Yarış kaldığı yerden devam ediyor. Pazartesi biz yine Yıldızların Peşinde 1000 liralık çek sahibini arayacağız. Pazartesi aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.